Sıhhat ve afiyet dilekleriyle herkese merhaba. Bugün çok acil, ertelenemez, aciliyetine dikkat edilmez ve savsaklanırsa helak edebilecek bir konuyla karşınızdayım. Yetimler meselesi. Tabii ki yetimler her zaman var ama acil olan taraf deprem yetimleri meselesi. Kıymetli insanlar, bu konuda birçok ayeti kerime ve hadisi şerif var. Öncelikle şunu hatırlayalım ki biz yetim peygamberin ümmetiyiz. Duha suresinde Allahu Teala bu noktaya dikkat çeker ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da buyurur ki: Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe emmel yetime felâ takhar. Yetimler incitilmesin. Peygamber Efendimiz zaten yetim büyümüş birisi olarak bunun ne demek olduğunu hayatından çok iyi biliyor. Onun için de birçok hadis-i şerifte bizi yetimler konusunda ikaz ediyor. Ayet-i kerimeler de öyle. Biz ayetler ve hadis-i şeriflerin tamamına baktığımızda bunu üç ana başlık altında toplayabiliyoruz. Birincisi yetimlere sahip çıkma meselesidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuşlar ki, mümin evlerinin en hayırlısı içinde bir yetim bulunan ve o yetime güzel davranılan evdir. Mümin evlerinin en çirkini de içinde bir yetim bulunan ve o yetime iyi davranılmayan, kötü davranılan evdir. Buradan ne anlıyoruz? Yetimleri evlerimize alacağız. Şimdi çocuk esirgeme kurumları var. Meseleler tabii çok daha organizeli olarak ele alınabilir. Çocuk esirgeme kurumlarında gönüllü hizmetler alınabilir. O çocuklara aile sıcaklığı yaşattırmak üzere elden gelen şeyler yapılabilir ve bunlar çok kıymetli şeylerdir. Hadis-i şeriflere, hani günümüzde internet dünyası, yetimlerle ilgili hadisler yazsak hepsi aşağı yukarı karşımıza çıkar. Lütfen o hadis-i şerifleri bir okuyun, ayet-i kerimeleri bir okuyun. Ben bazılarının kaynaklarını aşağıda vereceğim. Oradan da bakılabilir. Bu konuda çok ikaz var. Birinci mesele, yani yetim çocukların ister çocuk esirgeme kurumlarında isterse evlat edinerek evlerimize alma meselesi önemli bir meseledir. Dinimizin tavsiye ettiği bir meseledir. Peygamberimiz böyle bir yetim çocuk alır, güzelce onu kendi çocuğunuz gibi bakar, büyütür, kollarsanız sizin evleriniz mümin evlerinin en hayırlısı olur buyuruyorlar. Birinci mesele bu, çocukları görüp gözetmek. Bunun aciliyeti şuradan geliyor. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, bizim bu kadar uzaktan haberleri tahkik etme imkanımız pek fazla yok. Ama deprem profesörlerinden, depremle ilgili bildiğimiz profesörlerden birisi bu konuda birkaç tane tweet attı. Mesele çok vahim gözüküyor eğer o tweetler doğruysa. Sonra da gözaltına alındığına dair haberler geldi. Ama organ mafyası her zaman var. Ortadaki küçük çocukları alıp o deprem kurtarma hengamesi esnasında alıp götürüp sağda solda organlarını Ticaretini yapmaya kalkacak insanlar her zaman vardır. Yani ertelenemeyecek bir meseledir bu. Yetimlere sahip çıkmak çok önemli bir mesele. Peygamberimizin hadis-i şeriflerinde buyurduğu gibi ve ona kendi çocuğumuz gibi sahip çıkarsak yine hadislerde ne kadar kıymetli olduğunu göreceksiniz. İbn-i Mace'de geçen bir hadiste diyor ki, siz diyor gece gündüz namaz kılsanız, oruç tutsanız, gün boyu Allah yolunda cihat etseniz ancak öyle sevap kazanırsınız. Yani bir yetime çocuğu gibi ona şefkatle, merhametle kol kanat geren insanlar için söyleniyor bunlar. İkincisi, ikinci mesele kıymetli insanlar, yetimlerin malları, mülkleri meselesidir. O malların, mülklerin korunması için Peygamber Efendimiz ve ayet-i kerimeler, dinimiz yani şöyle söylüyor. Onların mallarını kayıt altına alın, şahitler huzurunda bunun tespitini yapın. Ondan sonra o çocukların mallarını geliştirin, yani ticaretini yapın, büyüsün o mallar. Sonra rüşte erdiği zaman bir iki defa deneyin o çocukları. Baktınız ki gerçekten malına mülküne sahip çıkacak hale geldi, daha fazla ertelemeyin. Eğer kendi malına sahip çıkacak hale geldiği anda sınadınız, baktınız ki gerçekten yapabilecek, hemen yine şahitler huzurunda çocuğa güzelce anlatın. Oğlum, yavrum, senin anandan babandan bu kaldı. Bak işte bunu şöyle şöyle çalıştırdık. Benim imkanım olmadığı için çalıştırdığım için de oradan bir işçilik parası aldım. Mesela şu kadar aldım. Eğer aldıysak yine dinimiz bize diyor ki imkanınız varsa almayın. Ama imkanınız yoksa çocukların mallarını çalıştırın, oradan hani işçilik paranızı, onu çalıştırma paranızı onun yanında yani çalışıyormuş gibi bir ücret oradan almanızda bir beis yoktur diyor. Eğer böyle yaptıysanız deyin ki bak yavrum, ben şöyle de imkanım olmadığı için buradan bir işçilik parası aldım. Bu senin malın mülkündür, hesabı şudur, buyur. Artık bundan sonra bu işi sen kendin yaparsın deyin, geciktirmeden ona teslim edin buyuruyor. Bu yetimlerin mallarının korunması meselesi, çarçur edilmemesi, gaspçıların eline geçmemesi. Çünkü o tweette böyle şeyler de vardı. Buna dair haberler de duyuyoruz. Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam meselesini de bize hatırlatır biliyorsunuz. Bir köye geliyorlar, kötü davranıyor köylüler bunlara. Köyden çıkarken kenarda harabe bir yere sığınıyorlar. Hızır Aleyhisselam o harabe yerin yıkılmak üzere olan bir duvarını tamir etmeye çalışıyor, onarıyor. Hazreti Musa diyor, nedir senin bu halin ya? Yani bu yıkık duvarla niye uğraşıyorsun? Hani Hızır Aleyhisselam daha sonra hikmetlerini açıklarken bu hadiselerin diyor ki bu ev diyor salih bir insanın eviydi diyor. Öldü, iki tane yetim çocuğu vardı.
O yetim çocuklar faydalansın diye bunun altına bazı mal varlıklarından, işte artık altın gümüş neyse koymuş idi. Eğer bu duvar yıkılsaydı çocuklar büyümeden bu kötü köyün insanları, köyün kötü insanları o mal varlıklarını çocukların görüp alacaklardı. O yüzden ben bu duvarı tamir ettim ki çocuklar büyüdüğü zaman hani bu babalarının evlerini yıkıp yeniden yapmak isterler. Hani bu harabeyi, o mal varlığı da onların eline geçer. Babaların istediği şey. Şimdi işte yani bu harabelerin altında tabii birçok şey kaldı. İnsanların, bizim insanımız yastık altında altın bulundurur, biraz para bulundurur. O paralardan bir kısmı da işte belki bu göçük altından çıkartılan yetim çocukların malları. Bunların korunup kollanması, bilinmesi tabii çok zor bir şey. Ama en azından devletin oradan çıkan şeyleri bu yetim fonuna aktarması mümkün. En azından onların hizmetine aktarması mümkün. Tabii bunlar büyük işler, organize gerektiren, dikkat gerektiren işler. Ancak zaten bunu da devlet yapabilir. İnşallah devlet adamlarında öyle bir hassasiyet görünür. Üçüncü mesele kıymetli insanlar, yetim çocuklarla ilgili. Diyor ki bu çocukları aldınız, baktınız, büyüttünüz, malı vardı, işlettiniz, yoktu, kendi kesenizden o çocukları kendi çocuğunuz gibi büyüttünüz. Size bir vazife daha düşüyor. O vazife de şudur: evlenecek yaşa geldikleri zaman kendi çocuğunuzun nasıl çeyizini hazırlıyorsunuz? Ona kısmet çıktığı zaman mesela kızsa nasıl bakıyorsunuz, gerçekten buna bir kız verilir mi? Erkekse bir kız arıyorsanız hangi özellikleri onda olsun istiyorsunuz? Ona göre büyüttüğünüz, çocuğunuz gibi, gözünüz gibi böyle baktığınız bu çocuklara son vazifenizi de onları evlendirerek yapın, evliliklerine yardım edin, yuvalarına yerleştirin. Hadi oğlum, hadi kızım, bundan sonra Allah sana sağlık ve afiyet versin, selamet versin. Biz senin annen baban gibi her zaman yanındayız deyin, işini yoluna koyun diyor. Kıymetli insanlar, bu üç ana noktada ayetler ve hadislere baktığımız zaman mesele toparlanıyor. Şimdi gelelim dördüncü meseleye. Eğer bunlar yapılmazsa ne olur? Eğer bunlar yapılmazsa bakın Fecir suresine bakın. Diyor ki Allahu Teala, kul Allah ikram ettiği zaman Rabbim bana ikram etti der. Sonra rızkında bir daralma gördüğü zaman hemen der ki Rabbim beni aşağıladı, insanlar içinde şerefimi düşürdü, ehanen yani beni aşağı düşürdü der Rabbim. Hayır diyor Allahu Teala, öyle bir şey yok. Peki neden böyle oldu? Bunun nedenine geldiği zaman hani malların azalması, şu anda ekonomide de daralma var ya, malların azalması, geçim sıkıntısının baş göstermesinin sebeplerinden bir tanesi yetimleri yedirmemek, onları görüp gözetmemek olarak sayılıyor. Peygamber Efendimiz bizim buyurduğu 7 helak edici günahtan bir tanesinin içerisinde yine yetimler bulunuyor. Allah esirgesin, böyle depremler bir daha başımıza gelmesin.
Ne kadar ölü olduğunu bile bilmiyoruz. Bakın çok astronomik rakamlar söyleniyor. Bunun anlamı o kadar da çocuk yetim olarak kaldı demek. Yani oran çok yüksek. Devlet kol kanat germeye mutlaka çalışıyordur ama bilinen bir şey varsa o da şu ki devlet şu anda kendi kusurlarını örtmekle meşgul. Meseleyi konuşturmuyor bile. Yayın yasakları geliyor. Bu konuda biraz bir şeyler söylemeye çalışanlar devlete isyan moduna sokularak tamamen susturulmaya çalışılıyor. Devlet ne yaparsa yapsın, vazifesini yapabilsin ya da eksik bıraksın. Biz yakınlarımız, akrabalarımız için devletten izin beklemek durumunda değiliz. Herkesin hayır yaparken de yetimler meselesinde de öncelikle kendi yakınlarına el uzatması ve sahip çıkması boynunun borcudur ve vazifesidir. Şu görüntüye bir bakalım.
Yusuf her zaman her zaman öyle yapma oğlum. Gelecek değil ya.
Bakın aylardır bu görüntü konuşuluyor. Bu çocuğun halini bir görelim. Annesine izin verildi. Çocuğu annemi görmek istiyorum diye ağladı. Kamuoyu baskısı oluştu. Bir gün daha izin verildi. İnşallah dileriz kalıcı olur. Bazıları da iktidar tarafından tweetler atmaya başladılar. En az 2 kere izin veriliyormuş. Buna ekstradan 3. kere izin vermişler. Yani büyük bir lütuf, büyük bir ihsan gibi. Küçücük bir çocuk kanserle boğuşuyor. Annesinin suçsuz yere hapiste olduğunu herkes biliyor. Suçsuz bir kadın çocuğunun yanına gönderilecek. Bütün bir mesele bu. Ama görüyorsunuz ki vicdanlar sızlamıyor. Maalesef durum çok kötü. İşte böyle kötü bir zamanda yetimlere sahip çıkmak, hani Peygamber Efendimiz demiş ya, kıyamet koparken elinde bir ağaç varsa onu dik. Bunun münasebeti nedir yani? Neden mesele kıyamet üzerinden söyleniyor? Eğer yer küre parçalanacaksa bu ekolojik dengeyle alakalı kusurlardandır. Peygamberimiz onu bir ağaç örneğiyle, yani kıyameti koparacak sebeplere parmak basıyor. Diyor ki bakın kıyamet koparken bile yapın, Allah'ın rahmetini celbeder. Şimdi bir çocuk kanserle boğuşurken bile vicdanlar, yönetici vicdanlar sızlamıyor. Yöneticilerin tarafında olanlar çocuğun annesinin bir gün izin verilerek çocuğunun yanına gelmesini ihsan gibi sunuyorlar. 2 günmüş de bir gün bu ekstradan verilmiş. Halbuki şunu biliyoruz, İnsanlar en büyük cürümleri işleseler bile Cumhurbaşkanının o insanları affetme yetkisi vardır. Bu kadıncağızın hiçbir suçu yok. Suçsuz yere cezalandırılıyor.
Bir de çocuğu kanser olduğu için çocuk annesiyle, annesi çocuğuyla cezalandırılıyor. Çocuk annesizliğin acısını yaşıyor. Anne çocuğu kanserle boğuşurken hapiste olup çocuğuna ulaşamamanın bir de acısını yaşıyor. Yani vicdanların böyle karardığı zamanda vicdanlı insanların yetim çocuklara kol kanat germesi Allah'ın rahmetini celbedecek şeylerdendir. Çoğunluğun ne yaptığı önemli değil, az da olsa kıymetli işler yapan insanlar değerlidir. Allah katında makbuldür. Allah'ın rahmetini, mağfiretini celbedebilir böyle şeyler. Ertelemeye gelmez. Kıymetli insanlar, biz elimizden geleni yapmakla sorumluyuz. Biz elimizden geleni yaptıktan sonra Allah'a tevekkül eder, Cenab-ı Hakk'ın rahmetini isteriz. Yetimler konusunda elimizden geleni yapmak üzere, özellikle yurt dışında bulunan akrabalar mesela, birçok ülke kanunlarında bu mümkün olabiliyor. Müracaat edip çocukların hani velisi artık benim, anne babası yok, onun velayetini üstlenmek istiyorum derse bu ülkeler inceliyorlar ve buna izin verebiliyorlar. Çocuklar yurt dışındaki akrabalar tarafından da yanına alınabilir. Keşke Türkiye'de de mutlaka bunun kanunları, kuralları zaten vardır da. Çocuk esirgeme kurumları da böyle ailelerle temas halinde meseleyi çok daha insani boyuta taşıyarak bu çocuklara aile sıcaklığı yaşatsa, bu aileler sık sık kontrol edilerek çocuk istismarına meydan verilmeyecek, sağlam ailelere teslim edilse, o aileler de kontrol edilse, bu S'lerin hepsini, bu şartlı cümleleri yapmayı Allah bizlere nasip etsin. Ülkemizi, vatanımızı, toplumumuzu cennet gibi bir ülke yapmaya, o insanlarımızı da cennetlik insanlar gibi dünyada neredeyse kötülükleri iradeleriyle kontrol altına almış, iyilikleri her halükarda teşvik ederek yaygınlaştırmış bir toplum haline gelmeyi nasip etsin. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar kıymetli insanlar, hepinize sıhhat, afiyet dolu günler diliyorum. Yetimlerin sığınağı olmayı Allah bizlere nasip etsin ve onlara hakkıyla davranmakla bizi ödüllendirsin.